Şu pisliği görünce o kadar çok üzülüyorum ki burası bir de merkez. Birazcık korkutucu olabiliyor. Çok üzücü bir görüntü. Avrupa'nın diğer gerçek yüzü aslında. Herkese günaydın arkadaşlar. Kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Ben tam günayamadım ama olsun. Sabah saat 6. Hatta sanırım 7'ye doğru geliyor. Ben 6'dan beri geziyorum. Bir tık enerjimi toplayıp artık sizlere video çekmeye karar verdim. Aslında birazcık Prag'ın kötü yanlarından bahsetmek istiyorum. Fark ettiğim birkaç bir şey var. Bunu da tabii ki sizlere video çekeyim dedim. Saat 6'dan beri geziyorum sabah ve fark ettim ki çok fazla sokakta keş var. <laughs> Yanlarından geçiyorsun, sana pek bir şey demiyorlar. Ama yine de sana bakıyorlar. Şimdi az sonra yine yanından geçeceğiz. Bakalım var mı bilmiyorum ama mesela hostelin önünde sabah çıkarken ben kalkmışım. Kusanlar falan vardı. Çok fazla içki tüketimi var sanırım burada. Şimdi bu meşhur bir sokak aslında. Benim hostelim de burada zaten. Burası şu anda bomboş sabah. Gördüğünüz gibi az önce çöpçüler geçmişti bu arada. Onu söyleyebilirim size, gördüm. Bunu fakat almadılar. Bu olduğu gibi duruyor. Zaten şarap şişelerini de görüyorsunuz. Yani çok iç açıcı bir görüntü değil. Yani bilmiyorum, benim çok hoşuma gitmedi açıkçası. Şimdi sokağın biraz daha hani ilerisine doğru gidiyorum. Şunu söyleyeyim ama bu binaların güzelliği çok hoşuma gidiyor. Bunu da söyleyeyim. Her yerde aslında bira. Ondan sonra hani o tarz şişeler var. Bence çok pis gözüküyor. Hele böyle tarihi bir şehirde. Bu arada şunu da söyleyeyim. Prag dünyadaki en güzel şehir seçilmiş. Güzel ama pis birazcık. Ben pis buldum. En azından benim olduğum yer pis birazcık. Böyle sokakları hep birlikte görelim. Ha bir de şöyle bir şey gördüm. Şu kırık olan şarap şişesini ben dün çok gördüm. Herhalde böyle tek kullanımlık veriyorlar. Etrafta çok da çöp yok gördüğüm kadarıyla. Yani var da yeterli değil şehre. Hepsi böyle yere fırlatıyor. Ben onu gördüm. Veya içini döküyor. Yani pis pis yaptıklarını gördüm açıkçası. Bir de tabii bugünün de pazar olmasıyla alakası var ki çoğu yer kapalı. Açıkçası ben ilk izlenim olarak şehri biraz pis gördüm. Tabii şimdi turistik yerlere henüz gitmedim. Oraya şu anda gidiyorum. Oraların da değerlendirmesini tabii ki yapacağız. Ama bu bölgede en azından çok fazla içki tüketilip kusulup yani kötü tarzda insanların olduğunu farz ettim. Sizler ne düşünüyorsunuz bilmiyorum.
Bu arada arkadaşlar sizler için sokaklara erkenden döküldüm. Like atmayı unutmayın. Instagram kanalımızı da takip etmeyi unutmuyoruz değil mi? Ve tabii ki de beğenirseniz, like atarsanız çok mutlu olurum. Dediğim gibi aslında ben sizlere birazcık şu an ilk izlenimlerimden kötü gördüğüm şeyleri aktarmak istedim. Elbette ki iyi yanları da var. İyi yanlarından da bahsedeceğim ama bugünün pazar olması ile alakası olsa gerek ki her yer 10'da açılıyor. Şu anda çok görecek bir şey yok ama ben turist olan yerlere erkenden gideyim ki orada da sizlere çekim yapayım. Aynı zamanda bir tane yer buldum. Şöyle size göstereyim. Yani her yere böyle içki şişelerini bırakıyorlar. Ayıp yani, ayıp, gerçekten ayıp. Üzülüyorum bunları görünce. Demek ki her Avrupa şehri Avrupa yani kelimesini hak etmeyebiliyor. Şu bilgiyi de vermek istiyorum. Dünyadaki en az dine inanan ırklardan bir tanesi de Çekya. Mesela her yerde kilise göreceğiz. Şu an mesela karşıda görüyorsunuz, kilise göreceğiz. Ama en az inanan dini ırklardan bir tanesi Çekya aslında. Bu gotik olan bina da benim çok hoşuma gitti. Şimdi birazcık daha şehrin içine doğru gidelim, yani ana merkeze doğru gidelim hep birlikte. Bir de benim fark ettiğim şeylerden bir tanesi, çok pahalı bence dışarıda yemek yemek. Türk lirasına çevirdiğimden değil fakat bence birazcık pahalı. Onun yerine marketlerden yiyeceğim ben, kendi adıma söyleyeyim şahsen. Bakın gene bir şişe görüyorsunuz. Yani ayıp ya, bunu görünce üzülüyorum. Böyle bırakıyorlar. Çok üzücü. Yani bakın hiç öyle sokakta yürürken bu kadar çok gördüm. Üzülüyor insan. Navigasyonu açtım. Böyle gözüküyor mu bilmiyorum. 27 dakika boyunca yürüyeceğim. Yalnız yağmur başladı. Sanırım kimsenin dışarıda olmamasını şimdi anlıyorum. Muhtemelen herkes hava durumuna baktı. Bir ben bakmadım. Biliyorsunuz Danimarka'da hep çekiyorum. Ölü şehirde bir gün. Aslında Ölü şehir Prag'da bir günde çekebilirmişim. Çok bir insan yok şu anda. Umarım biraz daha insan görürüm. Ya bağırıyorum sokakta kimse yok yani çünkü. Umarım biraz daha <laughs> insan görürüm. Çünkü bu çok heyecanlı bir şekilde geldim Prag'a. Dünyanın en güzel şehri seçildiği için. Zaten bu konuda da hani bir problem yok ama dediğim gibi birazcık şehrin pisliğinde bir problem var. Diğer problemlerden bir tanesi en azından benim gördüğüm, kırmızı ışıkta herkes geçiyor. Biliyorsunuz ki İskandinavya'da İskandinavların en hassas olduğu konu kırmızı ışık. Burada kırmızı ışığı kimse umursamıyor. Geçiyorlar direkt. Ben bekliyorum mesela, insanlar bana şöyle bir bakıyor. Ben bekliyorum yani. Aynı zamanda şu şehirleştirmeyi de göstermek istiyorum sizlere. Bakın bu eski bir bina. Yanında da yepyeni yapılmış modern bir bina var.
Danimarka'dan da geldim. Burası fazla bir dağlık, yani dağlık da değil de engebeli geldi bana. Bayağı bir kalori yakacağım gibi gözüküyor. Red Bull'lar indirime girmiş. Bir tane Red Bull alacağım. Aslında bunları da beğendim ama alkollüymüş. O yüzden almıyorum. Deneyebilirdim ama aslında bunları. Şimdi de elime küçük bir unlu mamul alacağım. Markete gezeyim. Size göstereceğim. Şu neymiş ya? Milka Apple Pie. Çok iyiymiş bu ya. Deneyebilirim belki sonra. Bir tane narlı Red Bull deniyorum. Narlı olması ilgincime kaçtı. Ve bir tane de böyle, bu Danimarka'da da var zaten. Çok ilginç bir şey değil. Bu ikisine toplamda 39 ödedim. Yaklaşık arkadaşlar 1,5 euro yapıyor. Bu ikisini afiyetle yiyip içeceğim. Şimdi gelin hep birlikte şu Red Bull'u deneyelim. Çok merak ediyorum. Ah, çok garip bir tadı var. Bu Belko Air'de Ankara'da satılan narlı suyun gazlı hali. Bu kadar iyi anlatabilirim. Ama tadı güzel aslında. Alışmak lazım sanırım. Yani güzel. Fena değil. Bir de şunu deniyoruz. <laughs> Bunun tadı güzel. Hadi turumuza devam edelim. Burada da bisiklet ve scooter kiralayabiliyorsunuz. Soğuk olma ihtimalini çok düşünmedim. Yani Danimarka'dan daha soğuk olamaz Prag diye düşündüm. Ellerim böyle biraz kırmızılaştı. Bir tık üşüdüm. Benim içimde tişört var çünkü. <laughs> Bir tık hazırlıksız geldim ama tabii sabah 6'da çıkmamla da alakası olduğunu da düşünüyorum. Şimdi şehrin içine geldik sayılır. Burada da çok güzel bir müze var gördüğünüz gibi. Devam edelim. Bahsettiğim keşçilerden bir tanesi bu. Sabahın 8'inde içiyorlar. Birazcık korkutucu olabiliyor ama sana çok fazla bulaşmıyor. Bunlar genellikle homeless olduğu için tek bir çantayla dolaşıyorlar. Aynı zamanda o içecek başkasının da başkasının içeceğini içti aslında.
Diğer kötü olarak bahsetmek istediğim şey aslında benim. Şimdi biliyorsunuz ki Türkiye'de servis, yani hizmet etmek, yani mesela restoranlarda biliyorsunuz ki hani çok iyi Avrupa'yı kıyasladığınızda. Ve buraya geldiğimde ilk dikkatimi çeken şey servisin, yani servis çok yavaş olması, ilgisiz olmaları, sinir bozucu olmaları. Mesela ben hostele 12 kişilik bir oda tuttuğumu söylediğim halde seni upgrade yaptık merak etme deyip beni daha kötü bir odaya aslında yollamaları çok sinir bozucu. Halletmeye çalışmamaları çok sinir bozucu. Böyle küçük şeylere takılıyorum çünkü bir şeyin parasını ona göre ödemişsin ve onu istiyorsun. Yani onu istediğin için onu ödemişsindir ama seni istemediğin başka bir duruma sokuyorlar. Bu yüzden ve yardımcı olmuyorlar. Kaç defa söyledim hostelde çalışan kişiye, bakın ben 12 kişilik bir oda istiyorum, bana gidiyorsunuz 7 veriyorsunuz. Ben 7 istemiyorum. 7 istesem 7'yi seçerdim. Ama ne yazık ki anlamıyorlar. Hizmet sektöründe biraz kötüler. Bu arada bayağı soğuk, burnum da artık akmaya başladı. Bilmiyorum. Bir de şundan da bahsedeyim. Buradaki maskeler FFP2 maskesi. Bizim Türkiye'de kullandığımız ve Danimarka'da kullandığımız maskeler değil. Ben bundan korkmuştum buraya geldiğimde ceza yer miyim diye. Çünkü uçak firmam 100 kez yazdı bana ceza yiyebilirsiniz diye. Ama kimse maskeni umursamıyor. Dışarıda da maske takmıyorsunuz. Şu pisliği görünce o kadar çok üzülüyorum ki burası bir de merkez. Ya şuna bakın ya. Gerçekten üzülüyorum ya. Ben daha önce en azından Danimarka'da hiç böyle görmedim. Üzülüyorum. Yani böyle bırakıyorlar. Demek ki çok içki tüketen bir millet aslında Çekler. Şöyle görüyorsunuz zaten. Evet, karşıda görüyorsunuz adam yerde yatıyor. Çok üzücü bir görüntü. Avrupa'nın diğer gerçek yüzü aslında. Gördüğünüz gibi çok fazla evsiz var Prag'da. Ve size az önce bir mağaza gösterdim. Bazı şeyler aslında burada legal. Neden insanların böyle çok sapıttığını anlayabiliyorum. Özellikle gençlerin kendini muhtemelen kontrol edemiyorlar. Ve bazıları sokakta öyle sızmış bir şekilde. Bazıları onu tüketiyor, yere yatıyor, kusuyor. Bunu gördüm ve açıkçası birazcık şaşırdım. Böyle bir şey beklemiyordum.
Ama tabii her ülkenin, her şehrin olumsuzlukları vardır diye düşünüyorum. Bunu kendi gözlerimle sabah görmek biraz beni açıkçası şaşırttı. Böyle bir şey beklemiyordum. Bilmiyorum ya, ben açıkçası şaşırdım. Yani şehrin pisliğine, evsizlerin çok oluşuna bilmiyorum. Biraz ürkütücü geldi. Halbuki dünyadaki en güvenli ülkeler arasına giriyor. Güvenli olduğu söyleniyor. Ay ben çok satranç severim. Bunu büyük almayı isterdim bakın. Evime souvenir olarak bunu alırdım. Artık insan görmek istiyorum birazcık. Köprüye doğru gittiğimde belki insanlar vardır. Şöyle gidiyoruz. Yani şehrin mimarisi çok güzel, her şey çok güzel ama bir bakıyorsunuz aşağıda bir tane Baileys şişesi var. Belki de temizliyorlardır. Ben pisliğine denk geldim. İnanamıyorum, burası şeker mağazası. Buraya kesin gireceğim. Candy Shop. Bunu ben sanırım bu konsepti İstanbul'da da görmüştüm. Bu arada müzeler falan da var. Bu müzeyi de internette görmüştüm. Ama ben bu sefer gezimde hiç girmeyeceğim müzeye. Bir dahaki sefer artık. Bilmiyorum şu karşıdakini görüyor musunuz ama böyle çok stabil durmuyor gibi. Sanki her an böyle yere doğru yıkılacakmış gibi şu soldakiler yere düşüyor gibi. Bu kısım bence çok güzel ama ne yazık ki Avrupa'da olduğumuz için ve bir pazar günü olduğu için her yer kapalı. Sabahın erken saatlerinde ve muhtemelen öğlene kadar. Belki şimdi Çekya'yı da bilmiyorum ama belki öğlen bile bu kadar hareketli olmayacak. Umarım olur. Ben de çünkü insanları da görmek istiyorum. Çok küçük sokaklardan böyle yavaş yavaş geçiyorum. Bayağı bir şekerci varmış. En sevdiğim şey, senin mağazana da geleceğim, merak etme. Charles Köprüsü'ne geldik. Şanssızız güneş konusunda çünkü çok gözükmüyor. Ama böyle size de burada yürüyormuş gibi hissettirmek adına yanıma alayım. Bu kadar kötü yandan bahsettik ama şehir güzel. Her ne kadar evsiz olsa da, homeless olsa da güzel şehir. Bu arada eleştirilere de baktım. Hani Prag'da suyun rengi yazılmış. Açıkçası ben buna katılıyorum.
Bu kötü yanlarından bir tanesi bence. Su temiz değil. Yani suya bakınca, yani şurada oturunca hani bir manzaran yok, pis gözüküyor, anladınız mı? Şehir beni çok büyüledi ama onda hiçbir sorun yok. Ufak tefek şeyler olsa da bence çok güzel bir şehir. Her insanın gelmesini tavsiye ediyorum. Yani bakın görüyor musunuz? Buralar pis gözüküyor. Şuralar yosunlanmış. Ben de hiçbir şeyi beğenmiyormuşum gibi ama tabii ki kötü yanlarından bahsetmeyi ben seviyorum. Objektif olmakta fayda var. Bir de tabii ki bu köprüye sabahtan gelin diyenler çok oldu. Çok dolu oluyormuş. Hak veriyorum, bence de erken gelmekte fayda var.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Burada da çekim yapılıyor bu arada. Burası gittikçe kalabalıklaşmaya başlıyor. Dediğim gibi erken saatte gelirseniz çok iyi olur. Bir tane <laughs> Hintli birine fotoğrafımı çektirdim. Şükran şükran dedim. Fotoğraflar çekildi. Mission completed. Şimdi artık videoyu kapatma vakti. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Elimden geldiği kadarıyla sizlere tüm gerçekliğiyle çekim yapmak istedim. Zaten ne çektiysem onu anlattım. Tabii her şehrin dediğim gibi iyi yanı da var, kötü yanı da var. Bu videoda kötü yanlarını ele aldım. Birazcık kötü şeylerden bahsettim. Tabii ki gezi vlogları devamı gelecek. Bayağı üşüdüm. Güzel yönlerinden de bahsedeceğiz, gezeceğiz, tozacağız. Videoyu lütfen beğenmeyi unutmayın. Beğenirseniz gezilerimizin devamlılığı olur. Destek sağlamış olursunuz. Ve aynı zamanda yorum yaparsanız da çok mutlu olurum. Instagram kanalımızı takip etmeyi unutmuyoruz. Charles Köprüsü'nden sizlere görüşürüz demek istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bu zorlu şartlarda sizlere sabah bir çekim yapmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdi gidip birazcık dinleneceğim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
We touch, we break, make it seem like we feel the same. We love what we hate. We lie, but we.